Ne tarafa gitmek istersin?
E böyle gidelim o zaman.
Hadi.
Ne kadar güzel bir şehir burası. Her geldiğimde daha da çok etkileniyorum. Binalar, merdivenler, camiler. Her biri öyle bir işçilikle yapılmış ki. Sanat eseri gibi. Tarih kokuyor adeta.
Evet. Memleketim öyledir. Güzeldir. Ama seninle birlikte. Seninle birlikte bu sokakları dolaşmak onu daha güzelleştiriyor. Her şey. Bu sokaklarda seninle dolaşmak bile onu daha anlamlı kılıyor. Sen de benim memleketimsin. Mardin'de.
Ee, ee, anlatmadın. Toplantı nasıldı?
Tarık'la uzlaşamadık. Kararı meclis verecek.
Peki sence ne olacak sonuç?
Orasını bilmem. Ama inşallah aşiretin ve insanların yararına olur.
İnşallah. Otele dönelim mi? Yani yorgunsan, biraz dinlensen.
Dinlenirim ben, dinlenirim. Ama önce şu anımızın tadını çıkaralım. Ne demiş büyükler? Yarın bir sırdır. Fazla düşünme. Bırak. Geçmiş anılarsa tatlı bir huzur. Arada hatırla. Ama varsa yoksa bugün. Bugünü, bu anı doya doya yaşa. Onu kıymetlendir. Güzelliklerle taçlandır. Ben de bugünümü, bu anımı sana taçlandıracağım.
Benim için şu andan daha önemli hiçbir şey yok. Çünkü buradasın. Yanımdasın. Sen benim en güzel armağanımsın.
Sen de benim en güzel armağanımsın.
E hadi o zaman. Bugünün hakkını verelim ha. Hadi.
Gel bakalım. Ya bakayım. Hey, pek böceğim yanıyorsun sen.
Yo, iyiyim ben.
Ay ne iyisi. Ayakta duracak halin yok. Gitme bugün okula.
Hayır, gitmem lazım.
Kızım ben konuşurum öğretmeninle, gitme bugün.
Yok, iyiyim ben ya.
Ay hiç laf dinlemiyorsun. Bari teneffüste de hoplayıp zıplama da e, iyice ateşin çıkmasın.
Tamam, merak etme.
Hiç laf dinlemiyor ki, aynı babası kılıklı hastalık anlamaz.
Hasibe önce Tarık'a.
Kahveleriniz de geldi.
Yol yorgunu.
Buyur beyim.
Sağ olasın Hasibe Hanım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Hasibe.
Afiyet olsun. Buyur hanım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, oğlum anlat bakalım. Nasıl geçti aşiretle görüşmeler?
Gayet iyi. Kararı meclise bıraktım. Baran meclise karşı çıkamayacağı için de her şey istediğimiz gibi olacak.
En doğru karar verdin. Baran beş yıldır ortalıkta yokken bu aşiretin bütün dertleriyle bizzat ilgilendin. İşse iş verdin, aşsa aş verdin. Cepleri para gördü hepsinin. Bunun mükafatını elbet alacaksın. Kadınlarla da konuştum. Bizimle beraberler. Kocaları da öyle olacak muhakkak. Aşiret senin yanındayken Baran hiçbir şey yapamaz.
Öyle. Onun gücü artık bana yetmez.
Hmm. Bakalım nasıl olmuş. Hmm, biraz da sumak katayım. Hasan sever sumağı. Tuğba, o ne kız?
Hasan Bey için yaptırdığınız karışımlar efendim, aktar yollamış.
Ben de bunları bekliyordum. Kemiklere çok iyi geliyormuş. Biraz koyayım da şifa olsun Hasan'ıma.
Benden istediğiniz bir şey var mı efendim?
Kızım sen de gel. Yavaş yavaş yemeğe girişelim. Şimdi Baran'la Dilan gelir, aç gelirler. Şöyle mükellef bir sofra hazırlayalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam efendim.
Oh.